Merhabalar, Nehirle Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra bu minik cüzdanların tarifini paylaşmak için geldim. Böyle iki bölmeli bir şekilde kredi kartlarımız ve kimlik kartlarımızın sığabileceği şekilde. Normalde cüzdanlarımızda sadece paranın olması gerektiğini artık hepimiz biliyoruz. Bunların bizim bolluk bereketimize engel olan şeyler olduğunu, kredi kartı ve kimlik kartlarını da aynı yerde bulundurmanın enerji açısından güzel olmadığını biliyoruz. O yüzden kendime yaptığım bu cüzdandan size de yapmak istedim. Birlikte örelim ve kendi bolluğumuza, bereketimize engel olacak şeyleri ortadan kaldırmış olalım diye düşündüm. Bu şekilde inşallah bunu birlikte örelim. Evet, mor ipimi aldım. doksan zincir çekiyorum. bir, doksan zincir çektim. Şöyle. Şimdi üçüncü zincirden itibaren ikili trabzan yapacağım. Üçüncü zincire batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Hemen yanındaki zincire ikili trabzan. Her bir zincirin içine ikili trabzan yaparak sonuna kadar gideceğim. Bu şekilde ikili trabzanlar yaparak sonuna kadar örelim.
Başa kadar geldim. Şimdi yine iki zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bakın burada ipi aldım. İkisinin tepesinden geçirmeyeceğim. Sadece arka taraftaki zincirden geçiriyorum. Aynı şekilde ikili trabzan yapacağım. Aldım ipimi. Bakın ön taraftan değil, buradan değil, arka taraftaki zincirin içinden geçiriyorum. Bunu da aynı şekilde sonuna kadar öreceğim. Ön tarafa batmıyorum bakın. Yani zincirin ikisinden değil, arka taraftan geçiriyorum. Hep bu şekilde öreceğiz artık. B L O denen yöntemi uygulamış oluyoruz. Ön taraftaki zincirin içinden değil, arka taraftakinden geçerek yapıyorum ikili trabzanlarımı. Ee, şöyle doksan zincir çektik başta. doksan zincirimin üçüncü zincirden döndüm. üçüncü zincirden itibaren ikili trabzan yaptım. seksen sekiz tane trabzanım oldu. Ee, sonra yine iki zincir çektim, döndüm. Hemen e, zincirimin bakın ön tarafından değil arka tarafına bataraktan tekrar ikili trabzanlar yapıyorum sonuna kadar. Evet, sonuna kadar sonuna kadar geldim. Bakın burayı da arkadan aldım, ikili trabzan yaptım. Yine iki zincir çekiyorum, dönüyorum, ipimi alıyorum. Yine hemen bakın arka taraftan devam ediyorum ikili trabzan yapmaya. Hep bu şekilde yapıyoruz.
Önden değil arkadan alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi burada bir iki sıra oldu. beş sıra daha öreceğiz bununla birlikte. Yani ben e, buradakinde bir, iki, üç, dört, beş, altı yapmışım. Bir sıra daha çıkmak istedim. Bu biraz bana e, kısa geldi. Yani bir, iki, üç, dört, beş sıra daha örelim. Sonrasında diğer kısımlar için devam edelim. Evet, ben ördüm e, yedi sıra. Bakın şöyle. E, ben böyle çalışmalarda kalan iplerimi kullanıyorum. Hani böyle parça olup da e, çok böyle büyük modeller çıkaramayacağım iplerimi. O yüzden biraz benimki renkli olacak ama siz aynı renkte devam edebilirsiniz. Hiçbir farkı yok. İki sıra örmüştüm sizinle beraber. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş sıra daha çıktım. Bakın şöyle zaten mantığı göstereyim. Kartlarımı koyacağım için bak şöyle iki bölmeli olacak zaten. Ben böyle bir de düğme dikmiştim. Şimdi bunda da aynı şekilde şu kısmı öreceğiz. Bakın şu kısmı öreceğim. Göstereyim. İsterseniz bunu ölçüsünü de vereyim. Ee, ölçtüğümde otuz iki, otuz bir buçuk, otuz iki santim falan geldi. Ee, şimdi bakın şöyle şöyle katlayacağım artık. on santim on santim diye düşünebilirsiniz. Ee, sizin de elinizin bolluğuna ya da sıkılığına göre bu değişir. Bakın on santimlik kısmını, sadece şu kısmını tekrar e, uzatacağım. Hani bu şekilde kapanması için, bu şekilde kapanması için uzatacağım. Kaç e, sıra çıkacağım? Hemen bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra çıksak yeterli. Bir de zaten üzerinde e, detayı olacak. Aynı şekilde buradan devam ediyorum. iki zincir çekeyim. Dönüyorum. Hiçbir fark yok. E, tığ ipi aldım, tığıma doladım. Yine arka lobdan ikili trabzan yapıyorum. Ama sadece bu sefer on santimlik kısmını. Yani o da bir otuz sık iğne yapıyor galiba. Tekrar bakarız. üç.
Evet, şimdi otuz trabzan ördüm. Bu da bir kaç santime denk geliyor? on santime denk geliyor. Bunu dört sıra daha öreceğim. Sonrasında kenarını, detayını yapacağız. Göstereyim buradan dönüşünü. Aynı diğer yerlerde yaptığımız gibi öncesinde. Bakın iki tane zincir çekiyorum. Yine dönüyorum. Aynı şekilde hemen arka lobdaki zincirin içine girerek ikili trabzan yapıyorum.
Anne. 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 Anne.
Bu şekilde dört sıra daha yapalım.
Robert.
Bu modelde hep yaptığımız arka loblara e, ikili trabzan battık. Çok kolay bir model oldu. Evet, sonuna geldim. Bakın burayı da göstereyim. Hiçbir farkı yok. Aynısını yapıyoruz. İki zincir çekiyorum. Dönüyorum. E, ipimi alıyorum. Hemen zincirin arka lobuna girip ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Arka, arka tarafta kızımın sesleri var.
Abade. Abade.
<laughs> Artık kusura bakmayın. üç sıra daha örelim. Sonrasında tekrar buluşalım. beş sıra bu şekilde sadece şu kapak kısmını ördüm. Bir zincir çekelim. Son yerlerine geldik artık yavaş yavaş. Tekli trabzan yapacağız. Artık tekli trabzanlar yaptıktan sonra birleştireceğim cüzdanımı. Sık iğneler şeklinde birleştireceğim. Ben bu renkle birleştirmeyi düşündüm. Dediğim gibi siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki yeşil ve morun enerjisi çok güzel.
Tekli trabzanı biliyorsunuz. E, ipi alıyorum tığıma, geçiriyorum aynı şekilde. Üçünü birden geçiriyorum. Son trabzanımı da yaptım. Bakın. Şimdi katlıyorum. Hizalayın. Burasını denk getiremem derseniz siz orayı dikebilirsiniz. Ben hepsini örüyorum. Bu şekilde ben hepsini öreceğim. Bakın şimdi devam ediyorum. Bir zincir çekip bulduğum boşluklara sık iğneler yapacağım. Bakın bir zincir çekip devam ediyorum. Başka yaptığım bir şey yok. Bulduğum dengeli boşlukların hepsine trabzanlar yapıyorum. Ya bunun için sayı veremem. E, etrafını siz e, dolana dolana, yani güzel gördüğünüz yere bataraktan dengeli bir şekilde sık iğneler yapacaksınız. Başka bir şey yok. Bu şekilde bakın, sadece düzgün dursun diye sık iğneler yapıyoruz. Dikiş e, en son hali, tasarımı size kalmış. Ben sadece size bir fikir vermek için e, çekmek istedim. Şöyle dengeleyelim içini, öreceğim kısmı. Bakın bunu da batırıyorum. Aynı şekilde. Etrafını sık iğnelerle dolanacağım. Köşelere geldiğimizde iki tane girelim sık iğne. Çünkü köşe pot olmasın. Dönebilmek için. Hatta bir tane zincir çekip öyle sık iğne yapalım köşelerde.
Burada zincirler belli olduğu için zincirlerin gir-, giriş kısmı gayet düzgün bir şekilde girebiliriz sık iğnelerimizi. Her bir zincirin içine sık iğne yapıyorum karşılıklı alaraktan. Burası bu şekilde. Daha kolay. Çünkü zincirlerin girilecek kısımları belli o yüzden. Bakın karşılıklı zincirlere batarak sık iğneler yaptım. Köşeye geldim şimdi. Köşede bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere sık iğne yapıyorum. Ve devam ediyorum sık iğneler yapmaya. Uygun bulduğum yerlere düzgün bir şekilde girerek sık iğneler yapıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu tarafı artık sık iğne yapıp detayını yapıp bitireceğim. Sık iğneleri girerken dikkat edelim. Çünkü kötü görüntüler de oluşabiliyor. Hani çok aşırı boşluk olan yerlere sık iğne batmayalım. Daha çok açılabiliyor. O yüzden böyle trabzanların aralarına batar gibi daha dengeli olabilir. Şimdi e, bu detayı yapmaya geldik. E, isterseniz burada siz biraz daha uzatıp hani önüne böyle fiyonk da yapabilirsiniz. O da çok güzel, şık durur. E, yap, yapacağınız renge bağlı. E, çok kocaman böyle güzel pembe bir fiyonk da olabilir. Ama ben e, bu şekilde yapacağım. Size bunu göstereyim. Tekrar buraya sık iğnemi girdim.
Bakın burası köşe olduğu için bir tane daha sık iğne giriyorum aynı yere. Yan tarafa tekrar geçtim, sık iğne yaptım. Şimdi aynı yere beş tane tığıma ipi alıyorum. Aynı yere beş tane üçlü trabzan yapacağım. Tığıma ipimi alıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. İçine beş tane olacak şekilde yapıyorum. iki tane atlıyorum. Bakın buraya sık iğne. Tekrar ipimi doluyorum. Tığıma iki atlıyorum. Üçüncüye üçlü trabzan yapacağım. Yine buraya da beş tane. Yine aynı şekilde iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. iki atlıyorum. Üçüncüye aynı şekilde beş tane üçlü trabzan yapıyorum. Sonuna kadar bu modeli tekrar edeceğiz. iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar iki atlıyorum. Üçüncüye beş tane üçlü trabzan koyacağım. Arkada kızımın sesleri, araba sesleri. Evet, buraya da iki tane sık iğne batıp bir zincir çekip kesiyoruz ipimizi.
İpimizi kesip e, kaybedelim. Cüzdanımız bitti. Bakın böyle bölmeli şekilde. Kartlarımız gayet rahat bir şekilde sığar. Ben düğme diktim. İsterseniz siz e, çıt çıt da dikebilirsiniz. Ya da hmm, böyle cırt cırtlar oluyor ya, o şekilde de alabilirsiniz. Benim elimde bunlar vardı. E, düğme diktim. Bakın ikisi de çok güzel oldu gayet. E, hangi renk isterseniz onu örebilirsiniz. E, yakınlarınıza hediye edebilirsiniz. Çok güzel bir hediye olur.
Anne.
Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. E, kendinize çok iyi bakın. E, sizden ricam kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarla bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.